Arkadaşlar merhaba. Video serimizin yedinci videosunu e, manyetizma ünitesine çekeceğiz bugün. E, daha önce elektrik bölümünü, elektrik ve manyetizma ünitesinin elektrik bölümünü altı video ile tamamlamıştık. Bu yedinci video manyetizma kısmı ile başlayacağız. Manyetizma kısmını da inşallah yedi video ile tamamlayıp üniteyi bitirmiş olacağız. Bu yedi video e, birincisi akım taşıyan telin oluşturduğu manyetik alan, ikincisi manyetik kuvvet, üçüncüsü elektromanyetik indüksiyon, dört indüksiyon akımı, beş öz indüksiyon akımı, altı alternatif akım ve yedi transformatörler olmak üzere yedi videodan oluşacak. İşte birinci bölümümüzden başlayalım. Akım taşıyan telin oluşturduğu manyetik alanı arkadaşlar üç değişik durumda inceleyeceğiz. Birisi düz telin oluşturduğu manyetik alan. Şimdi akım taşıyan telin manyetik alanını anlayabilmemiz için arkadaşlar önce sağ el kuralı dediğimiz kuralı bir anlamamız gerekiyor. Sağ el kuralı nedir? Şimdi öncelikle sağ elimizi kullanacağız arkadaşlar. Bu çok önemli bir durum. Çünkü bazen arkadaşların sol eliyle manyetik alan bulmaya çalıştıklarını gözlemliyoruz. Sağ el kuralı, sağ elimizi kullanacağız. Baş parmağımız akımın yönünü gösterecek. Şöyle bir kalemi tuttuğumu düşünün. Baş parmağım, sağ baş parmağım akımın yönünü gösteriyor. Şu diğer dört parmağım ise arkadaşlar manyetik alanın yönünü gösteriyor. Yani şöyle burada şekilde de gösterdiğim gibi akım yukarıya doğruysa şu şekilde etrafında dönen manyetik alan çizgileri var. Bu üç boyutlu bir çizim. İsterseniz ben şöyle bir şey de hazırladım. Bakın şu bir kalem. Şu kalemin uç kısmı akımın yönünü gösteriyor. Şu parmaklarım da manyetik alanın yönünü şu kablo gibi düşünelim. İşte şu kablonun döndüğü gibi, siyah kablonun döndüğü yönde bir manyetik alan meydana gelir arkadaşlar. Evet. Şu şekilde dönen bir manyetik alan. Şimdi geliyorum. İki boyutlu bunu göstereceğim. Bakın şöyle koyuyorum akım taşıyan telin üzerine. Bu taraftan manyetik alan sayfa düzleminin içine girmeye çalışıyor. O zaman arkadaşlar diyorum ki burası herhangi bir bölge olsun. Şuradaki bir bölge çarpı. Çarpı iç demek arkadaşlar. Onu şöyle göstereyim. İç. Yani sayfa düzleminden içeriye doğru. Bu taraftan sayfa düzleminden içeriye doğru giriyor. Ve çıkıyor dışarı taraftan sayfa düzleminden dışarıya doğru. Bakın. Dikkatli bakarsanız buradan sayfa düzleminden dışarıya doğru geliyor manyetik alan çizgileri. Nokta. Dıştan noktayla gösterilir arkadaşlar. Bakın şu anda ben iki tane nokta seçtim arkadaşlar. Bu taraftan yani şöyle de yapabilirsiniz. Baş parmağım akımın yönünü gösterecek koydum. Şu parmaklarım buradan içeri giriyor. Şöyle dönüyor. Bu taraftan dışarı çıkıyor. Yani akımın sağ tarafı iç, sol tarafı dış oluyor arkadaşlar. Peki şöyle gösterdim.
Herhangi bir D mesafesi. Arkadaşlar burada bir sürü manyetik alan çizgileri var. Bakın şu gördüğünüz gibi bir sürü manyetik alan çizgileri var. Yalnız manyetik alan çizgileri uzaklaştıkça manyetik alan etkisini kaybediyor arkadaşlar. Manyetik alanı biz daha önce nerede görmüştük? Manyetik alanın detayına inmedim. onuncu sınıftaki manyetizma ünitesinden hani mıknatısların oluşturduğu manyetik alan çizgilerini daha önceden tanıyordun, tanıyorsunuz. Bunun üzerine inşa ediyorum. Demek ki akım taşıyan telin de bir manyetik alan oluşturduğu gözlemlenmiş arkadaşlar. Bu da tesadüfen olmuş. Aslında bu elektrikle manyetizmanın hiçbir ilişkisi olmadığını düşünüyorlardı. Fakat tesadüfen bir deneyde akım taşıyan bir telin yanındaki pusulanın sapması nedeniyle akım taşıyan telin bir manyetik alan oluşturduğu ortaya çıkmış ve bunun üzerinden de tabii yavaş yavaş şu an kullandığımız bütün elektrik motorlarına kadar bu etkiyi artık e, günlük hayatımızda kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bu tarafta içeriye doğru bir manyetik alan, buradan dışarı doğru bir manyetik alan var. Şöyle bir dönüş var. Bu manyetik alanı B ile gösteriyoruz arkadaşlar. Manyetik alan vektörel bir büyüklüktür. Manyetik alanın formülü iki K I bölü D'dir arkadaşlar. K sabit. Bunu daha önce tartışmıştık. Önceki videolardan izlerseniz tekrar dönüş yapabilirsiniz oraya. I akım, D de mesafe. Yani mesafe arttıkça manyetik alan etkisini azaltıyor. Akım arttıkça da manyetik alan etkisi ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Peki manyetik alanın birimi nedir? Birimi Tesla. Evet. Meşhur Tesla manyetik alanın birimi. Arkadaşlar evet, bunu gösterdikten sonra şöyle bir iki tane örnek yapalım. Küçük örnek. Mesela şu akım taşıyan telin manyetik alanının ne tarafı iç ne tarafı dış olduğunu nasıl anlayacağız? Bakın şu parmağımı koyuyorum, sağ baş parmağımı. Bu taraf iç ya da akımın akım yönünün sağ tarafı iç olacak. Sol tarafı dış olacak. Evet. İç manyetik alan, dış manyetik alan. Evet. Burada da şimdi şöyle yapıyorum. Evet bakın yine burası iç, burası dış. Yani akım taşıyan telin akımın yönünün sağ tarafı iç, sol tarafı ise dış oluyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi örneklerimiz. İki tane örnek hazırladım arkadaşlar size. Şimdi farklı renklerimi de kullanalım. Şimdi iki tane tel var. Birisi iki akım, birisi I akımı taşıyor. Bu iki tane telin tabi etraflarında bir sürü yerde manyetik alan var ama ben K noktasındaki bileşke manyetik alan kaç K I bölü D'dir diye sormuşuz örneğin. Yapalım. Şimdi şu iki I akım taşıyan telin sağ tarafı K noktası sağ tarafında kaldığı için yani bunun manyetik alanını şurada çarpı B bir olarak nitelendirirsem iki K iki I bölü D olarak yazabilirim. Yani dört K I bölü D. Evet. Peki yeşil kalemimizi alalım. I akımı taşıyan telin, evet, bu tarafa doğru I akımı taşıyan telin sağ tarafı iç, sol tarafı dış olacağı için K dış kısmına, yani dışarıya doğru olan kısmında kalıyor. Bu tarafında kalıyor. Sol tarafında kalıyor. Buraya da iki B iki diyelim.
Eşittir iki K akım I mesafe D. Evet. Arkadaşlar kırmızı ile gösterdiğim yani iki akım taşıyan telin manyetik alanı dört K I bölü D. Yeşil ile gösterdiğim ise iki K I bölü D. Şimdi peki bileşkesi arkadaşlar vektörel olduğuna göre bileşke hesaplamamız lazım değil mi? Bakın kırmızı ile yeşili şöyle ta gösterebilirim. Kırmızı içeriye doğru, yeşil ise dışarıya doğru. Yani yönleri birbirine nasıl arkadaşlar? Zıt. Yönleri birbirine zıt olduğuna göre iki vektörü, iki vektörün aynı doğrultuda yönleri de zıt ise bunları ne yaparız arkadaşlar? Büyüğünden küçüğünü çıkararak bileşkiyi bulabiliriz. O zaman dört K I bölü D'den iki K I bölü D'yi çıkartıyorum. E, cevabım ne oluyor? iki K I bölü D. Peki hangi yöne doğru? Büyüğün yönüne doğru. Büyüğün yönü neydi? İç. Evet. Bu örneği de bu şekilde geçmiş olduk. Şimdi gelelim bir diğer örneğimize. Yine iki i ve i akımı taşıyan tellerimiz var arkadaşlar. iki akım takım, e, akım e, taşıyan telimiz ve K noktasında ve I akım taşıyan telimizde K noktasındaki bileşke manyetik alanını soruyoruz. Şimdi önce I akım taşıyanı bulalım. I akım taşıyanın sağ tarafında olduğu için K noktası çarpı iki K I bölü D. Evet, akım I olduğu için direkt iki K I bölü D yazdım. Peki bunun sol tarafında bunu yeşille gösterelim arkadaşlar. Evet, sol tarafında olduğu için dış olacak. Evet. Şöyle dış olacak. Fakat arkadaşlar bu D mesafesi buraya dik olan mesafe değil. Bizim bu noktaları hep dik mesafelerini alıyoruz arkadaşlar. O zaman benim şu dik mesafeyi almam gerekiyor. Onun için şurada ufak bir geometri yapıyorum. Diyorum ki şurada bir doksan üçgen var. altmış. O zaman şurası otuz derecedir. Şimdi doksanın karşısı D ise otuzun karşısı D bölü ikidir. Demek ki burada iki i kullanacağımız, yani şurada hesaplayacağımız nokta manyetik alan, yeşille gösteren nokta manyetik alan iki K iki i bölü aradaki mesafe, dik mesafesine D bölü iki. Yani bu ne oldu arkadaşlar? dört, iki ile çarptım, sekiz K I bölü D yaptı. Yani sonuç olarak çarpı üstteki telin iki K I bölü D, diğeri nokta dış sekiz K I bölü D. Bileşkesini alırken ne yapıyoruz? Toplam diyelim. Şöyle çıkartıyoruz bunları. sekiz K I bölü D eksi iki K I bölü D. Yani altı K I bölü D oldu. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Eğer bunların ikisi de çarpı olsaydı toplayacaktım ya da ikisi de nokta olsaydı toplayacaktım. Biri nokta biri çarpı olduğu için ne yaptım? Bunları çıkarttım. Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi başka bir yine düz telin manyetik alanını bulacağız. Fakat farklı bir durumumuz var. Bu sefer akım arkadaşlar şöyle yukarı doğru geliyorsa, evet şurada göstereyim daha iyi. Evet. Akım sayfa düzleminden dik yukarı doğruysa ya da şurada gösterdiğim gibi içeriye doğruysa, bakın böyle olduğu zaman manyetik alan çizgilerini şöyle çizersek şöyle etrafında bir yuvarlak çizmiş olacağız değil mi arkadaşlar? Evet, aynen şöyle. Şimdi o zaman buradaki gösterimimiz farklı olacak. Bakın yine şu örneğe bakarsak akım yukarı doğru, baş parmak, diğer parmaklarım şöyle dönüyor. Yani saatin tersi yönünde dönüyor. O zaman manyetik alan çizgilerini şöyle gösterebilirim değil mi? Evet. Arkadaşlar yalnız peki içeri olursa nasıl olur? İçeriye doğru akım bu sefer şöyle dönüyor. Baş parmağım içeriye doğru yapıyorum. Hatta şuradan gösterirsem daha iyi olur. Akım içeriye doğru. Bu sefer böyle döndüğü için saatin yönünde bir manyetik alan meydana geliyor arkadaşlar. Şöyle saat yönünde bir manyetik alan meydana geldi. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Diyelim ki şu noktayı bana soruyor. Bu noktadaki manyetik alan vektörünü nasıl göstereceğim? Arkadaşlar bu noktadaki manyetik alan vektörü her zaman akım taşıyan teli dik olmak zorunda. Yani şöyle göstermem gerekiyor. B. Veya herhangi başka bir nokta seçtim. Bu da böyle olması lazım. B. Herhangi başka bir nokta seçtim. Evet şöyle B. Böyle seçtim herhangi başka bir nokta B. Ama böyle dönüyor. Yani saatin ters yönünde. Buna bakarsam evet seçtim şöyle. doksan derece. Böyle seçtim. Bu, bu sefer bu tarafa doğru döndüğü için buraya dik olması lazım B. Veya şuradan herhangi başka bir nokta belirliyorum. Yine buraya dik olması gerekiyor. O zaman da bu da böyle olacaktır. Yani vektörler her zaman akım taşıyan tele dik olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi minik bir örnek yapalım burada. Bakın ben size kendi yöntemimi göstereyim. K noktasındaki bileşke manyetik alan kaç K'yı bölü D'dir. Bak iki tane tel var. Birisi I akım taşıyor içeri doğru, birisi dışarı doğru I akım taşıyor ve ortalarında K noktasını. Bunu genellikle sorduğum zaman tahtada öğrencilerimize sıfır olacağını söylüyorlar. Bu i, bu da ters yönlü olduğu için ortadaki noktanın sıfır olacağını söylüyor ama sıfır değil arkadaşlar bakın. Şöyle yapalım isterseniz. Şimdi bunun K noktasını şöyle bu çember çiziyor ya şöyle. Şöyle bir çember çizdiğimizi düşünelim. Evet. Şöyle içeriye doğru olduğu için saatin yönünde olacak. Evet, saat yönünde olacağı için tam K noktasına geçerken şöyle aşağıya doğru B bir diyelim ona. iki K I bölü D olacaktır. Doğru mu? Evet. Diğerini kırmızıyla gösterelim. Kırmızı da şöyle çizdim bakın. Şöyle etrafında bir manyetik alan var. Bu da dışarı doğru olduğu için saat yönünün tersi yönünde olacak. Yani şöyle dönecek. K noktasına gelince tam dik olması lazım. E, bu da iki K I bölü D. Bakın arkadaşlar vektörlerin ikisi de aşağı doğru olduğu için şöyle. Bunların toplamı ne olur? iki, dört K I bölü D olur. Cevabımız da dört K I bölü D olacaktır. Evet. Şimdi bunlarla ilgili iki örnek yapalım. Şimdi bir tane elimde bu sefer Bu şekilde, yani yatay düzlemde bir düz tel var. Bir tane de düşey düzlemde düz tel. Yani bunu şöyle gösterebilirim. Şu üç i akımı taşıyan teli şu kırmızı kalem olduğunu düşünelim. Evet, bir bunun oluşturduğu manyetik alan var. Bir de içeriye doğru şöyle düşey düzlemde şu siyah kalemin oluşturduğunu düşünelim. Bir de içeriye doğru. Yani teller birbirine dik arkadaşlar. Bakın teller birbirine dikse o zaman oluşturdukları manyetik alanlar da birbirine ne olacaktır arkadaşlar? Dik olacaktır. Şimdi ilk bölümümden bunu biliyorduk. Evet, bunun sağ tarafında manyetik alan ne tarafa doğruydu? İçe doğruydu. Bunu kırmızıyla çizeyim şöyle. iki K akımım üç i bölü D. Yani içeriye doğru altı K i bölü D var. Peki şu dört i, bunu da mavi kalemle gösterelim. dört i. Akım içeri doğru şöyle bir yuvarlak çiziyorduk etrafında. Bu düzlemde meydana geliyordu. İçeriye doğru için şöyle dönüyor. Yani saat yönünde dönüyor. İçeri doğru o zaman saat yönünde dönüyor ve tam dik olduğu noktada şöyle. Evet, buna da iki K dört i bölü D. Yani bu da sekiz K i bölü D oldu. Arkadaşlar bakın, mavi olan K noktasının şurada olduğunu düşünelim. Mavi olan şöyle sekiz K i bölü D. Kırmızı olan ise böyle. İçeriye doğru altı K i bölü D'lik bir manyetik alan oluşturdu. Bakın kırmızı içeri, mavi böyle. Bakın aynen şöyle oldu. Bakın bunlar arasında kaç derece var arkadaşlar görüyorsunuz. Tam doksan derece var. Şöyle kalemleri siz de koyarsanız aralarında doksan derece olduğunu görürsünüz. O zaman benim cevabım ne olur arkadaşlar? altı K i bölü D, sekiz K i bölü D aralarında doksan derece olduğuna göre cevabı şöyle yazayım. Toplam on K i bölü D'dir. Ama yönünü burada size arkadaşlar gösteremem. Yönü biri böyle biri böyle olduğu için içeriye doğru ve aynı zamanda işte doğu düzleminde de bir bileşkesi olan bir manyetik alan olacaktır. O zaten size yönünü sormazlar. Bu tarz durumlarda büyüklük soruluyor. on K i bölü D. Şimdi gelelim arkadaşlar yine düşey düzlemde akım taşıyan tellerin oluşturduğu manyetik alanı çözümlemeye bir tane örneğimiz var. İki tane telimiz var. I, I. Biri iç, biri dış yine akım. Bir önceki örneğimizde ortada bir noktayı bulmuştuk. Bu sefer ortada değil de başka bir noktayı bulacağız arkadaşlar. Yukarıda K noktası böyle bir üçgen yapmış. Eşkenar üçgen yapmış. Yani eşkenar üçgen altmışar derece açılar olduğunu biliyoruz. Evet. K noktasındaki bileşke manyetik alanı soruyor. Şimdi önce sol taraftakini maviyle göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir yuvarlak çizdiğini düşünelim. Şöyle bir yuvarlak çiziyor. Ve bu yuvarlak iç olduğu için saat yönünde dönecek manyetik alan ve burayla doksan derece yapacak. Şurası altmış derece. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım manyetik alanda. Evet. B bir diyelim buna. iki K I bölü D. Arkadaşlar ben hep I akımı kullandım. Bu farklı sayılar olabilir. Onu siz zaten örneklerde göreceksiniz. doksan derece olacağı için şurası altmış derece. Demek ki şu arada kalan açı kaç derece? otuz derece. Bunu belirledim.
Şimdi diğerini kırmızıyla yapıyorum arkadaşlar. Bu da dışa doğru bir akım taşıyor. O zaman bu da şöyle bir yuvarlak çizecek. Çizelim yuvarlak. Fakat dış olduğu için bu saat yönün tersi yönde dönecek şöyle. Şöyle de gösterebilirsiniz elinizle. Evet. Saat yönünün tersi yönde dönecek ve burayla doksan derece olması lazım. O zaman tam şöyle olacak. Bu da B iki olsun. Bu da iki K I bölü D. Bunun da arasında otuz derece var. otuz, otuz, altmış, altmış da ikisi arasında kaç derece oldu arkadaşlar? yüz yirmi derece oldu. Şöyle göstereyim o zaman. yüz yirmi derece. Bu da iki K I bölü D. Bu da iki K I bölü D. O zaman bunların bileşkesi ne olur arkadaşlar? İki tane vektör arasında yüz yirmi derece varsa bir tanesinin eşit olur. Yani B T toplam eşittir iki K I bölü D olur. Evet. Bu örneğimizi de geçtik. Şimdi sıra geldi arkadaşlar çembersel tele. Şimdi şu şekilde çembersel tellerimiz var. Ben şimdi çembersel teli anlatırken arkadaşlar şöyle bir yöntem izliyorum. Diyorum ki şu akım taşıyan telin ne demiştik? Sağ tarafı iç olur demiştik değil mi? Şimdi çizmiyorum, aşağı doğru iç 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 iç, yukarı doğru da dış dış dış, böyle yukarı doğru çıkacaktır değil mi? Evet. Şöyle sonsuza kadar iç, sonsuza kadar yukarı doğru dış. Yani bu tabi gittikçe ne yapıyor? Manyetik alan etkisini azaltıyor. Okey. Peki ben bunu şöyle büksem, bu teli devam etsem, şöyle yapsam, akım bu tarafa doğru dönse ne olur arkadaşlar? Bu sefer burası iç, bu tarafı ne oldu? Dış oldu değil mi? Evet. Yani ben arkadaşlar bir çerçeve içerisine akım böyle döndürünce iç manyetik alanı bir hapis içerisine almış gibi oldum arkadaşlar. Bir noktayı hapsetmiş gibi oldum. Evet, aynen öyle. Şimdi bakın akım şöyle geliyor. Bu akımda herhangi bir düzlem belirleyelim çemberde. Kırmızıyla gösterelim. Bu akımın, akım taşıyan telin sağ tarafı iç olacak. Tamam. Sol tarafı dış. Geldim buradan sağ tarafı iç, sol tarafı dış. Mesela akım şöyle gelsin. Sağ tarafı iç, sol tarafı dış. Evet, hep bu taraf iç oluyor. Diğer taraf dış oluyor. Evet. Peki bir K noktası belirlesem ve R yarıçapı belirlesem, desem ki şu K noktasındaki manyetik alan nedir? Arkadaşlar bu K noktasındaki manyetik alanın yönü içtir. Doğru. Büyüklüğü de iki K P I bölü R ifadesiyle bulunur. Yani buna sonradan ne eklemiş olduk arkadaşlar? Bir pi eklemiş olduk. Çünkü zaten çember çiziyoruz. Evet. Tam bir çemberin oluşturduğu manyetik alan iki K P I bölü R şeklinde bulunuyor arkadaşlar. Peki çemberimiz tam değilse, çemberimiz şöyle yarım bir çemberse, yine akım I, burası R olsun. Diyelim ki şu nokta K noktası olsun. Bu sefer buradaki manyetik alanı bulurken yine sağ taraf olduğu için iç iki K P I bölü R diyorum. Çarpı yarım çember olduğu için bir bölü iki diyorum arkadaşlar. Eğer bu dörtte bir çemberse Yani şu şekilde gösterebiliriz. Değil mi? doksan derece tam çizemedim. Fark etmez arkadaşlar. Ş- şöyle çizeyim. Evet. Hatta ben buna bir açı vereyim şöyle. yüz yirmi derece olsun. Evet, akım böyle olsun. Bu sefer yüz yirmi derece oldu. doksan derece çizmedim. yüz yirmi derece çizdim. Biraz şurayı kaçırınca doksan dereceden uzaklaştım. yüz yirmi derece olsun. yüz yirmi derece olursa ne olur? Manyetik alan iki K P I bölü R. üç yüz altmış yüz yirminin üçte biridir. Çarpı bir bölü üç diyoruz. Evet. Bu şekilde az önce yaptığımız örneklerin hiçbir farkı yok. Sadece buna ne ekliyoruz? Pi ekliyoruz. Bir de tam çember mi? Yarım çember mi? Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi iki örnek var elimde yine bunlarla alakalı. Bunları güzelce ne çözelim. Şimdi bir çember var. K noktasındaki bileşke manyetik alanı soruyor arkadaşlar. Akım geliyor, I akımı geliyor şöyle büyük bir çember, yarım çemberden dolanıyor, içeri giriyor. Sonra bir tane de küçük bir çemberden dolanıyor. Bu şekilde dönüyor. Şimdi önce büyük çemberinkini bulalım arkadaşlar. Bu akımın sağ tarafı iç olduğu için şöyle iç yapıyorum. Ve bunu böyle içi burada hesaplayalım. iki K Pi akımım I bölü yarıçapım iki R çarpı yarım çember olduğu için bir bölü iki. Harika. Şimdi bu böyle dönsün. Geldi. Bir de buradan şuradan yine sağ taraf olduğu için akımın yine içi olacak kırmızı. Bu sefer burada iki K P I. Burada yine değişen bir şey yok. Yalnız yarıçapım bu sefer R oldu. Çarpı bir bölü iki. Arkadaşlar şimdi hesaplayalım. Buradan şu ikiler giderse K P I bölü iki R çarpı K P I bölü iki R. Diğeri de şu ikiler giderse yine iç K P I bölü R. Sonra bunları ne yaparım? Toplarım çünkü ikisi de aynı. K P I bölü iki R artı K P I bölü R. iki ile çarparım. iki, üç. üç bölü iki K P I bölü R olur. Toplam manyetik alanı. Evet. Şöyle gösterelim. Videonun arkasına kalmış olabilir. Evet. Şimdi bir sonraki örneğimize geçiyorum arkadaşlar. Bu sefer bir tane çember tel var. Bir tane de düz tel var. Şimdi K noktası ki bileşke manyetik alan kaç K I bölü R'dir diye soruyor. Bak burada kaç K P I bölü R'dir diye sormuştu. Burada kaç K I bölü R'dir diye soruyor ama Pi üç vermiş. Niye? Çünkü düz telde pi yok. Çemberde pi var. O zaman çemberinkinde pi yerine ne alacağım? üç alacağım. O zaman çemberden başlayayım. K noktasında. Akımın sağ tarafı olduğu için iç. Hemen şöyle çiziyorum. B bir diyelim buna. İç. iki K Pi iki I bölü R. Tam çember. Buradan pi yerine üç yazarsam üç kere iki altı on iki K I bölü R yaptı arkadaşlar ve iç.
Diğerini yeşille gösterelim. Düz tel. Düz telin sağ tarafı iç, sol tarafı dıştır. K noktası dışta kaldığı için dış. B iki olsun. iki K I bölü R. Zaten iki K I bölü D'ydi. D yerine R yazdım sadece. Arkadaşlar biri iç biri dış. Hemen bileşkesini alalım. Toplam. Biri dış biri iç olduğu için çıkartıyorum. on iki K I bölü R eksi iki K I bölü R. Çıkarttım. on K I bölü R ve bileşkem arkadaşlar iç olacak. Çünkü iç daha büyüktü. Evet. Bu örnekleri de bitirdikten sonra arkadaşlar gelelim son durumumuza, solenoid. Bu solenoid dediğimiz aslında bir elektron mıknatısı arkadaşlar. Burada neye dikkat edeceğiz? Buradaki sağ el kuralımız nasıl işliyor? Birazcık da bundan bahsedelim ve videomuz daha fazla uzamasın. Ee, bir sonraki videoda e, diğer kısımlara geçeceğiz. Manyetik kuvvet kısmına. Şimdi solenoid'de arkadaşlar sağ el kuralını biraz değiştiriyorum. Diyorum ki şu dört parmağım manyetik alanın yönünü göstersin. Baş parmağım da akımın yönünü göstersin. Şimdi burada akımın yönü önemli. Şimdi arkadaşlar pil akım da artıdan eksiye doğru gider. Doğru mu? Buradan çizdim. Ama bana buradaki yön ya da şu telin üzerindeki yön lazım değil. Bana solenoidin üzerindeki yön ne tarafa doğru o lazım arkadaşlar. Şimdi tel solenoidin bakın farkındaysanız arkasından geliyor ve dönüyor. Dönsün, döndü şöyle. Evet işte bana bu yön lazım arkadaşlar. Solenoidin üzerinden aşağı doğru iniyor akım. Evet. Akım aşağı doğru iniyorsa şöyle solenoidi böyle avucumun içerisine aldığımı düşünelim. Akım bak parmaklarım ne tarafa doğru gösteriyor? Aşağıyı gösteriyor. Baş parmağım nereye gösteriyor? Sağ tarafı. İşte sağ taraf arkadaşlar bu telde manyetik alanın yönü. Manyetik alan solenoidin bu içinden çıkıyor, bu tarafına doğru gidiyor. Bu içinden çıkıyor. Yani manyetik alan N'den S'ye doğru olduğu için bu sanki arkadaşlar bir mıknatısmış gibi oluyor. Ve gerçek bir elektron mıknatısıdır. Ve manyetik alanın yönü bu tarafa doğru oldu. Eğer benim parmaklarım yukarıyı gösterseydi, yani ben solenoidi şöyle yukarı doğru sarsaydım, o zaman manyetik alanım sol tarafı gösterecekti. Ben aşağı doğru sardığım için ne tarafı gösterdi? Sağ taraf. Şimdi arkadaşlar şu telin uzunluğuna L, telin sarım sayısına da N diyelim. Ve buradaki manyetik alanın formülünü yazalım. B eşittir. Yani bu B'nin büyüklüğü nelere bağlı? dört K P I N bölü L. Arkadaşlar dört K, dört bir sabitimiz. K'yı biliyoruz. P, evet, I akım, geçen akım. N sarım sayısı, L de bu sarımın uzunluğu. Peki bu solenoidin yarıçapı önemli değil mi? Arkadaşlar yarıçapı eğer telin iç direnci <clears throat> önemli değilse R önemli değil. Yani ne demek iç direnci önemli değil? Arkadaşlar eğer siz bu R'yi büyütürseniz aynı sarımı elde etmek için daha fazla tel kullanırsınız. Daha fazla tel kullanırsanız telin bir iç direnci varsa direnciniz artar, akımınız azalır, doğal olarak manyetik alan düşer. Ama bize telin iç direncinden bahsetmedikleri zaman, ki genellikle bahsetmiyorlar, o zaman yarıçapa bağlı değil. Evet, manyetik alan Tesla yine birimimiz dört K P I N bölü L şeklinde arkadaşlar bulunuyor. Yani sarım sayısını arttırırsam manyetik alan etkisini arttırır ve daha güçlü bir mıknatıs olur. Daha fazla toplu iğne çeker. Bunu zaten ortaokul bilgilerinizden de hatırlıyor olabilirsiniz. Şimdi başka bir örnek yap-, yapayım dedim. Ee, yine bunu bulalım, manyetik alanın yönünü. Sadece yönünü bulacağız. Akım artıdan çıkıyor I. Bakın buradaki yön benim için önemli değil. Ben solenoidin üzerine bakıyorum. Düz çıkıyorum. Evet. İndim. Tekrar çıktım. Tamam. Akımın yönünü buldum. Yukarı doğru. Parmaklarım yukarı doğru gösteriyor. Baş parmağım yani şöyle sarıyorum. Baş parmağım sol tarafa doğru gösterdiği için manyetik alanım sol tarafa doğru olacaktır. Evet arkadaşlar. Solenoid ile ilgili fazla örnek çözmeyeceğim. Çünkü solenoid biz daha çok indüksiyon akımında, öz indüksiyon akımında çok fazla kullanacağız. O zaman orada e, onlarda pil olmayacak veya öz indüksiyonda pilli olacak. Orada daha detaylı bir şekilde göstereceğim size. Ama şimdilik manyetik alanı nasıl bulduğumu, yönünü nasıl bulduğumu çok iyi anlamanız gerekiyor. Evet, birinci videomuzu burada bitirdim. Ee, bununla ilgili ders kitaplarımız, soru, soru bankalarımızdaki manyetik alan hesaplama, düz tel, çembersel tel ve solenoid. Mutlaka bu soruları çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.